Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Çok güzel şarkılarıyla, o şarkıyla galiba çıkışı yaptılar. Artık durdurulamıyorlar. Model grubu karşınızda. Çok seviyoruz kendilerini. Çok tatlı grup. Tanıştım da arkadaşlarla. Böyle bir grup olsun. Böyle gruplar olsun. Alkışlarla Model.
Sinirlerimiz buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler.
Ünlü rock grubu Model'le bir sahne öncesi birlikteyiz. Ne gibi sürprizler var bu akşam dinleyenlere acaba?
Dinleyicileri bugün farklı bir playlist yapıyoruz aslında. Değişik şarkılarla başlayıp değişik şarkılarla <laughs> devam edeceğiz. Normalde konserlerimizde uyguladığımız, çaldığımız bir playlist, set listemiz var. Ama bugün her zamankinden birazcık daha farklı olacak. Biraz daha önceden hızlıca ısınmaya başlayacağız. Keyifli geçecek diye düşünüyoruz, bakalım.
Ozan Doğulu'yla ortak çalışmaları olan Dağılmak İstiyorum'u soruyoruz.
Tabii ve bu soruya Can çok güzel cevap veriyor diye ben hemen oraya paslıyorum.
Ozan Doğulu'yla bir kanalın yılbaşı partisinde tanışmıştık. Beraber çalıyorduk. Kuliste bir araya geldik. Samsun Demir bizi tanıştırdı. Elektriğimiz çok tuttu herhalde. Yani çok ikimiz de iki tarafta birbirine sıcak geldi. İşte beraber bir şey yapma isteği doğdu o anda. Böyle muhabbetler hep olur, böyle geçer ama falan. Ben düştüm peşine yani. Aklımda kaldı o iş. Çünkü heyecan verici bir şey bence. Yani bir rock grubuyla bir işte elektronik müzik DJ'nin bir arada bir iş yapması. Çok da örneği de görülmüş bir iş değil aslında. Sonra işte grupla konuştuk. Dedik böyle böyle bir şey yapsak mı falan. Sonra biz kendi aramızda mütabık kaldıktan sonra Ozan Doğulu'ya ulaştık tekrar. Dedik biz böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. O da dedi şarkıyı görelim. Sonra şarkıyı böyle ufak bir demo, basit bir demo kaydedip yolladık. Çok beğendi.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun, kırgın kahramanım, gel gör ki yalnız tek gece. Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde.
Şarkı klibiyle de beğeni görüyor. Model grubu içinde klip çekimleri çok eğlenceli geçmiş.
Klip çok eğlenceli geçti. Can'ın söylediği gibi o dönem çok fazla stüdyoya gidip geliyorduk. Ya Ozan çok eğlenceli bir insan sağ olsun. <clears throat> Klip çekerken de Murat Onbul yönetmenliğinde çektik. O da sağ olsun çok iyi bir yönetmendir.
Yeni albüm hazırlıkları ne durumda peki?
Var. Can şarkıları yaptı, bitirdi bile. Yeni albüm hazır. Şu an demoları kaydediyoruz. Yine sevgili Demir Demirkan'la birlikteyiz bu albümde. Bakalım yeni yıldan sonra inşallah çıkmış olacak.
Haylaz rüzgarlar önünde şimdi sevdanın yükünü attım omuzumdan. Sen Sandığım şey belki benim yüreğimdir. İyi ki dönmüşüm yolun başına.
Grubun imajı da ayrı bir konu. Danışmanları var mı acaba grubun?
Daha önce kliplerimizi çekerken sanat yönetmenleriyle çalıştığımız kliplerimiz oldu. Onlardan fikir alıyorduk. Daha sonra yani neye taşımak istediğimize, ne giymek istediğimize, bize ne yakışacağını düşünüyorsak eğer öyle giyinmeye başladık, öyle aksesuarlar kullanmaya, öyle makyajlar kullanmaya başladık. Biz kendimiz yapıyoruz. Yani konserden önce hep araşıyoruz zaten. Yarın ne giyiyoruz, yarın ne giyiyoruz, şunu giyiyoruz, bunu giyiyoruz diye. Ve uyumlu olmaya da tabii ki de çok gayret gösteriyoruz.
İmajlarıyla konuşuluyor grup üyeleri ancak şimdiki hallerinden de memnunlar.
Ben düşünmüyorum. Onlar belki düşünüyorlardır ama ben düşünmüyorum. Ben böyle devam edeceğim.
Aydan aya, günden güne, bugün de şöyle yapayım, şu gün de şöyle yapayım derken bu konser burasını böyle yapayım. Yani işte kıyafet olur, saç olur, makyaj olur. Ufak ufak değişimler oluyor. İşte öyle birden dramatik değişimler yapmadığımız için öyle bir hazırlığımız da haydi şimdi hep beraber değiştirelim gibi bir kararımız olmadı.
Senin ellerimiz buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler.